Galatasaray'ın King'i Victor Osimhen 3 ve 33. Dakikalarda attığı gollerle Bodo/Glimt karşısında şov yapıyor. Nijeryalı oyuncu ilk yarım saatte Norveçlilere hayatı zehir etti. Attığı ikinci golde Yunus Akgün'le beraber yaptığı pres ise adeta öldürücü oldu. Victor Osimhen, Galatasaray formasıyla son 7 Avrupa maçında 9 gol kaydetti. Tottenham 2 AZ 1 Dinamo Kiev 1 Ajax 2 AZ Alkmaar 1 Liverpool 1 Bodo/Glimt 2 Victor Osimhen, Mauro Icardi'yi geçti. Galatasaray'ın Avrupa kupalarındaki en golcü yabancıları listesinde yükselmeye devam ediyor. 12 Milan Baroş, Shabani Nonda 11 Gheorghe Hagi, Mario Jardel 10 Harry Kewell 9 Victor Osimhen 8 Mauro Icardi Bodo/Glimt karşısında ilk yarıda Victor Osimhen. Gol, 2 toplam şut, 6 isabetli şut, 5 top sürme, 1, 1, top çalma, 1, 1, zeminde ikili mücadele, 2, 2, Victor Osimhen, Yunus Akgün'ün attığı 3. Golde yaptığı ölümcül presle pozisyonun hazırlayıcısı oldu. Tek başına 7 şut attı. 73. Dakikada Icardi'yi yerine bırakan Osimhen'e SofaScore 9. 8 rating verdi. Nijeryalı kralın istatistikleri geceye damga vurdu. Gol 2 gol beklentisi, x 2. 91 toplam şut 9 isabetli şut gol beklentisi, xGOT, 3.47 isabetli şut 7 kaçan büyük şans 5 offside 2 ödülü yine Osimhen kaptı. Maçın adamı ödülü Liverpool maçından sonra olduğu gibi yine Victor Osimhen'e gitti. O da teşekkür konuşması yaptı. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çalışanlara, hocama ve takım arkadaşlarıma teşekkürler. Bu golleri tek başıma atmıyorum. Bu ödülü ben takım arkadaşlarım sayesinde kazandım. Başka takım arkadaşlarımın da kazanmasını isterim bunu. Victor Osimhen bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde, Slavia Prag, Atalanta, Villarreal, Benfica, Chelsea, Pafos, Olympiakos, Kairat ve Ajax'tan daha fazla gol attı.